Rehberlik ve Araştırma Merkezi, kısa adıyla RAM. Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Yönetmeliği, Rehberlik ve Araştırma Merkezi Yönergesi ve Özel Eğitim Hizmetleri Yönetmeliği'nin temel alıp, destek olarak kararname, genelge, yönerge ve resmi yazılar doğrultusunda hizmet veren bir kamu kurumudur. Rehberlik ve Araştırma Merkezi Yönergesi gereği, Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Bölümü ve Özel Eğitim Hizmetleri Bölümü olmak üzere iki bölümden oluşur. Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri Bölümünde okul rehberlik ve psikolojik danışma, psikososyal destek, bireysel ve grupla psikolojik danışma ve rehberlik, araştırma geliştirme olmak üzere dört hizmet alanında çalışmalar yürütülür. Rehberlik ve Psikolojik Danışma Hizmetleri bölümüne başvurular kurumsal olacaksa rehber öğretmen, psikolojik danışman bulunan okullarda e-rehberlik modülü üzerinden öğrenci yönlendirme işlemleri sekmesi altında psikolojik destek yönlendirme formu doldurularak okul müdürünün onayına sunulması, rehber öğretmen, psikolojik danışman olmayan okullarda psikolojik destek yönlendirme formu doldurularak öğrencinin RAM'a yönlendirilmesi, bireysel başvurularda on sekiz yaşından büyükse kendisinin, on sekiz yaşından küçük ise veli ya da vasisinin RAM'a dilekçe ile başvurması şeklinde yapılır. Psikolojik destek yönlendirme formu örneği. Kurumsal başvuru yapılacaksa psikolojik destek yönlendirme formu RAM'a mutlaka üst yazının ekinde gönderilir. Özel Eğitim Hizmetleri bölümünde eğitsel değerlendirme ve tanımlama, özel yetenekli bireylerin tanımlanması, izleme, araştırma geliştirme olmak üzere dört hizmet alanında çalışmalar yürütülür. İlk kez değerlendirme ve tanımlaması yapılacak öğrenci, eğitsel değerlendirme isteği formu doldurularak merkeze gönderilir. Öğrencinin nesnel, standart testler ve uygun ölçme araçlarıyla tanımlaması yapılır. Okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve lise için aynı form kullanılır. Bu form aynı zamanda eğitimin her tür ve kademesindeki geçişler ile veli ya da okulun itirazlarında da doldurulur. Eğitsel değerlendirme isteği formu örneği. Eğitsel değerlendirme isteği formunda velinin telefon bilgisi ve imzası mutlaka olmalıdır. Eğitsel değerlendirme isteği formu RAM'a mutlaka üst yazının ekinde gönderilir.
RAM'a öğrenci gönderme öncesi yapılacak çalışmalar. İlk defa Rehberlik ve Araştırma Merkezi'ne yönlendirmesi yapılan öğrencilerin yönlendirme öncesi öğretmen tarafından okulunda yapılması gerekenler, Milli Eğitim Bakanlığı Kaynaştırma Bütünleştirme yoluyla eğitim uygulamaları el kılavuzunda açıklanmıştır. Bu forma merkezimiz web sitesinden ulaşabilirsiniz. Bu formun örneği. Bu formun RAM'a gönderilmesi mecburi değildir. Okulda öğrencinin dosyasında tutulabilir. Tekrar değerlendirme ve tanımlaması yapılacak öğrenci, bireysel gelişim raporu doldurularak merkeze gönderilir. Bireysel gelişim raporu örneği. Bireysel gelişim raporu RAM'a mutlaka üst yazının ekinde gönderilir. Başvuruda gerekli belgeler. İlk defa RAM'a başvuran öğrenci için bireyin, velisinin ya da resmi okul ve kurum yönetiminin yazılı başvurusu. Öğrenci koruyucu ailede ise koruyucu aile belgesi. Eğitsel değerlendirme isteği formu. Resmi tedbir için gerekirse engelli sağlık kurulu raporu. Destek eğitim amaçlı müracaatlarda engelli sağlık kurulu raporu. İlk inceleme öğrencilerine randevular Özel Eğitim Bölüm Başkanı tarafından randevu mep nokta gov nokta tr adresinden verilir. Randevu tarih ve saati veliye ve okula mesaj olarak ulaşır. Tekrar inceleme için başvuran bireylerde bireyin, velisinin ya da resmi okul ve kurum yönetiminin yazılı başvurusu. Okula, kuruma kayıtlı öğrenciler için bireysel gelişim raporu. Destek eğitim amaçlı müracaatlarda ilgili kurumca düzenlenecek dönem sonu bireysel performans değerlendirme formu. Dönem sonu bireysel performans değerlendirme formu örneği. Tekrar inceleme öğrencilerine randevular veli ya da öğretmen tarafından randevu mep nokta gov nokta tr adresinden alınabilir. Alınan randevunun tarih ve saati veliye ve okula mesaj ile ulaşır. Yönlendirme. Öğrencinin değerlendirme ve tanımlama sonrasında Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu tarafından en az sınırlandırılmış eğitim ortamı ve özel eğitime yönlendirmesi yapılır.
Yerleştirme. Öğrenci, Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu raporu doğrultusunda ve velinin yazılı talebi dikkate alınarak Özel Eğitim Hizmetleri Kurulu tarafından resmi bir okula yerleştirilir. İzleme. Öğrencinin eğitimin her kademesinde Özel Eğitim Hizmetleri Kurulu, Rehberlik ve Araştırma Merkezi, okul, kurum ve aileleri tarafından izlemesi yapılır. Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu Rehberlik ve Araştırma Merkezi bünyesinde oluşturulur. Özel Eğitim Hizmetleri Bölümü tarafından değerlendirme ve tanımlaması yapılan öğrenci ve bireylerin yönlendirmesini yapar. Destek eğitim kararı Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu tarafından alınır. Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu, RAM Müdürü'nün teklifi ve il veya ilçe Milli Eğitim Müdürü'nün onayı ile RAM'larda oluşturulur. RAM Müdür Yardımcısı Başkanlığında Özel Eğitim Hizmetleri Bölüm Başkanı, en az bir rehber öğretmen, en az bir özel eğitim öğretmeninden oluşur. Bu kurula ilgili bireyin velisi ya da kendisi üye olarak katılır. Özel Eğitim Hizmetleri Kurulu. Bünyesinde RAM bulunan İl İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesinde oluşturulur. Özel Eğitim Değerlendirme Kurulu tarafından yönlendirmesi yapılan öğrenci ve bireylerin uygun eğitim ortamlarına yerleştirilmesini yapar. Okul, kurum ya da veli tarafından her türlü itirazlar Özel Eğitim Hizmetleri Kurulu'na yapılır. Özel Eğitim Hizmetleri Kurulu, İl Milli Eğitim Müdürlükleri ile RAM bulunan ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerinde oluşturulur. Bu kurul, Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Şube Müdürü'nün başkanlığında en az bir Özel Eğitim ve Değerlendirme Kurulu Başkanı, en az bir resmi özel eğitim kurum müdürü veya kaynaştırma bütünleştirme yoluyla eğitim yapılan kurumlardan bir müdür, en az bir rehber öğretmen, en az bir özel eğitim öğretmeninden oluşur. Gerektiğinde bireyin velisi ve ilgili kurumlardan personel kurula katılır. Özel Eğitim Hizmetleri Kurulu yerleştirmesi en az sınırlandırılmış ortamdan başlayarak kaynaştırma, özel eğitim sınıfı yarı zamanlı kaynaştırma, özel eğitim sınıfı, özel eğitim okulu, evde eğitim, evde özel eğitim, hastanede eğitim,